<laughs> İşte geldik.
Ne güzel bir yer burası.
Bugün de hiç kimse yok burada abla. Aslında herkes buraya gelir. Çamaşırlarını burada yıkarlar. Sonra çocuklarını burada yıkarlar. En çok da dedikodu yapmaya gelirler. <laughs>
Hay Allah, desene bugün dedikodu duyamayacağız.
He ya. Gel gel komiserim.
Aman dikkat edin, dikkat edin.
Merhaba kızlar. Bu sefer elimden kurtulamayacaksınız. Hazır mısınız kızlar ha?
Komiserim hadi gelin siz de.
Yavaş salak.
Evet Zeyno, geldik.
Yavaş.
Ne güzel bir yer burası.
Rahat mısın Belgin abla?
İyi iyi.
Allah kahretsin. Bu polis de nereden çıktı şimdi ya?
Bunları böyle şimdi tek tek döveceğim.
Abi kızları kaçırıp adamı da indirelim. Tabii tabii.
Tek tek döveceğim.
Sonra bütün köy toplanır halay çekeriz değil mi salak?
Nehir de böyle yıkanıyor.
Eteşles hazır mı?
Hazır abi hazır.
Bekle.
Tamam.
Oh!
Hakikaten çok güzel bir yer burası.
Tabii abla ya, burası İstanbul mu? Baksana. Orada baş başa bir yere bile gidemiyoruz. Alıp bizi kaçırıveriyorlar ha.
İyi ki geldik buraya. Tertemiz havası. Huzur geldi içime.
Abi peki öteki kadını ne yapacağız?
Etrafa bak.
Onu bana bırakın.
Böyle koy, böyle koy.
Ne güzel bir yer.
Bu sefer kurtulamaz. Hadi şuradan gidelim.
Hadi tamam.
Küçükken İzmir'de böyle ayaklarımızı suya sokup sabahtan akşama kadar balık tutardık. Ama o zaman sular temizdi tabii.
Burada da çok balık var komiserim. Belki evde olta vardır bile, hatırlamıyorum. Bir anama sorayım mı olta var mıydı diye.
Ha, boş ver Zeynep'ciğim. Zaten bizden geçti artık. Bu gözler kılçıkları bile görmüyor artık.
Yok yok demeyin, öyle demeyin. Maşallah çakı gibisiniz. Memoli anlattıydı. Sizin bu şeyin altında, köprünün altında bir adam kaçıyormuş da herkesten önce siz yakalayıvermişsiniz adamı.
Yani tabii insan polis olunca biraz daha atik oluyor. Biliyor musun Zeynep, bu meslekte şart.
Anlıyorum Zeynep. Bunu ne yapacağız kuzum?
Hah, al şunu abla.
Ne olacak bununla?
Dön.
Aa, deterjan yok mu?
Deterjan mı? Burası köy mü abla?
<laughs>
Ne deterjanı? Vur, vur. Deterjandan daha iyi yapar. Vur, vur. Deterjandan daha iyi yapar. Vur. <laughs> Vur, vur. Deterjandan daha iyi yapar. Vur, vur.
Tamam tamam, daha iyi yapar.
<laughs> Deterjandan daha iyi yapar.
<laughs> Anlaşıldı.
Vur, vur. Deterjandan daha iyi yapar. Vur. Hah, hah.
Şimdi gidiyorsun arabayı çalıştırıyorsun.
Deterjandan daha iyi yapar.
Hazır durumda bekliyorsun, tamam mı?
Tamam abi.
Bana bak.
Vur.
Sakın ateş etmiyorsun. Tamam hadi.
Yoruldun mu? Vur, vur. Deterjandan daha iyi yapar. Vur, vur.
Hadi biraz daha yaklaşalım. Tamam abi tamam.
Deterjandan daha iyi yapar. Vur, vur. Hadi abla ya. Hadi. Vur, vur. İşte böyle. Hadi vur.
Çamaşır makinesini icat edenin yeri cennet.
Bravo.
Ah.
<laughs>
Ay.
Al aman. Ay, aa.
Aa, Zeynep dikkatli ol.
Abla tas gitti ya.
Ya giden bir tas olsun.
Giden o olsun.
Allah Allah.
Kolum acıdı ya. Kim alacak şimdi tası?
Dedim ya çocukluğumuz balıkçılıkla geçti bizim diye. O zaman küçüktük tabii.
Komiserim, komiserim tas.
Oltayı böyle çok uzaklara atmaya gücümüz yetmezdi.
Tası.
Kemal Bey ama...
Sırf kurşun daha derine gitsin diye böyle yarı belimize kadar suya girerdik. O zaman atardık oltayı.
Kemal Bey, tas uçtu gitti diyorum.
Olur peki efendim, tamam. Siz bana bırakın her şeyi. Şimdi tas gelir, her şey biter.
Öyle mi?
Bakalım bu tas bizden nasıl kaçarmış. İşte orada. Gel bakalım, alacağız onu elbet. Hiç merak etmeyin siz. Böyle. Hop. Şimdi hemen hemen alalım. Tamam, siz merak etmeyin. Gel buraya bakayım. Gel. İşte burası. Allah. Dur. Dur diyorum.
Tam zamanı.
Yakalayacağım seni. Dur.
Al.
Ah, bu akıntı olmasa.
O zaman akıntı gidiyor.
Tamam gel. Dur. Allah. Gel buraya. Yakalayacağım seni. Aa,
Hadi abla biz işimize bakalım hadi.
Hay Allah, yüzüm sırılsıklam oldu. Ay! Ah!
ben seni yakalamaz mıyım? <laughs> İşte yakaladım seni. Ben seni yakalamaz mıyım? Çocukluğumuz balıkçılıkla geçti. <laughs> Begüm Hanım. Begüm Hanım. Zeynep. Zeynep.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.